3, 2, 1 kayıt. Selam gençler, hoş geldiniz, ben Fabio. Bugün gençler sizlerle birlikte başkanı görmüş olduğunuz gibi Jessie maxlıyoruz. Size daha fazla maxlama videoları istiyorsanız alt taraftan videoya bir like atmayı unutmayın. Ne kadar like gelirse ben de o kadar karakterlerimi maxlamaya çalışıyorum. Aga hiç boş yapmadan biz Jessie'yi arayalım. Alo.
Ne kadar komik.
Abi maxlıyoruz. 8'den 9 yapacağız. 9'dan ne diyorum lan ben? Artık max bir Jessie'miz var. Bugün gençler. Aa bir de bu çıktı. Bugün gençler sizlerle birlikte Jessie'yle birkaç maç atacağız. Biliyorum 2 gündür üst üste PUBG geliyor. Brawl gelmiyor. Sakın küfretmeyin. Abi bu buji şeyi hani aksesuar cidden bayağı iyi. Bence yıldız gücünden iyi taret. Yok lan, yıldız gücünden iyi aksesuar. Ben böyle düşünüyorum gençler. Size ne düşünüyorsanız çok güzeldir, o yüzden like atın. <laughs> Ya hayır ya. Hayır hayır. Jessie'nin şeyine bekleriz. Şey. Dur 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 aga dur. Abi Frank. Aa dur dur, tek atacak. Bir dakika. Frank ultiyi doldursak şey atsak. At onu aynen. Kamil. Hehe. Bakın iyi izleyin. İşte bu. Anan. Ya hayır. Hayır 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 hayır. Abi can çok az kalmıştı be. O yüzden bilerek dibine girmiyorum çünkü bize geri zekalı seni. Bir de dibime girmeye çalışıyor. <laughs> Aptal seni. Eğer dibine girersen gençler içimden geçer. O yüzden uzaktan atıyorum ki bilerek. Aynen öyle babuş. Varsa şekliniz şey. İyi izleyin bakın. Aga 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 aga. İşte bu seni geri zekalı. Ha hey, aldık. İlk Jesse ile killimizi aldık. Mükemmel bir şey. Aga bu Jessie'nin şu tareti aşırı iyi bir şey. Hani adam gel zaman reis hayırdır yani? Bizim tarete böyle şekil mekil yapıyorsun. Baba AFK mısın? Yo. Bayağı iyi. Aha Jessie'ler kapışıyor. Lan bir kill alacağım diye gittin var ya. Bakın. Aga gördünüz mü? Al lan. Dur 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 dur. Nasıl kaçtık? Nasıl kaçtık ama? Ya nasıl kaçtık ama? Başka hiçbir yerde göremezsiniz bunları. Aga gelin buraya. Dur. Adamlar sanki bot gibi diyeceğim de aslında hiç alakası yok. Videoyu buraya kadar izleyen herkes yorumlara Alpay yazarsa çok sevinirim. Reis dur. Bakın. Abi bizim aksesuarımız yoktu be. Aga be. Şunu atamıyoruz artık. 3 kere kullandık. Bir dakika, bizim ortada kalmamız. Keşke tareti ortaya atsaydık. Daha avantajlı. Orada mısın babuş? Ya şuradasın ya da şuradasın. Ya da tam ortadasın. Tim olarak aga biz seninle tim olursak var ya. Aha aha kapışıyorlar.
Şunu al, şunu al, şunu al. Heh, aldık onu, çok güzel. Takım işareti. Oğlum bu bizi içimizden geçer. Ama alanın sonuna kadar beklersek bu bizi alır ki. Ama bu bizim içimizden geçer. Ama uzaktan uzaktan vurursak. İyi izleyin. İzleyin, izleyin. Aga be. Neyse gençler, kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz ve bay bay.